Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte beşiktaş Trabzonspor maçı ne zaman, saat kaçta ben kanalda sorularına bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza başlayalım. Beşiktaş Trabzonspor maçı 16 Ekim 2022 Pazar günü saat 20'de oynanacak. Beşiktaş Trabzonspor maçı beIN Sports 1'de canlı olarak ekranlara gelecek. beIN Sports 1 ekranlarından zorlu mücadele olan Beşiktaş Trabzonspor maçını takip edebilir, izleyebilirsiniz. Biliyorsunuz Beşiktaş ve Trabzonspor ligde şampiyonluk mücadelesinde devam eden takımlar kendilerini bu senede şampiyonluk yarışına Trabzonspor geçtiğimiz sezonun şampiyonu, Beşiktaş'ta önceki sezonun şampiyonu, ikisi de son şampiyonlar diyebiliriz. İkisi de kendini şampiyonluk yolunda başarılı olarak görmek istiyor, devam etmek istiyorlar. Beşiktaş 9 maçta 18 puan topladı. Trabzonspor ise 9 maçta 17 puan topladı. Birbirine yakın puanlar. Bakalım bu dev mücadelede Beşiktaş mı Trabzonspor mu galip ya da puan alan taraf olacak. İki takıma da başarılar diliyor. Videomuz sonuna geliyoruz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.